Herkese merhabalar arkadaşlar. İndirim vaktindesiniz. Ben Hacer, sizlerle birlikte Karaca Haziran ayına özel indirimli ürünleri inceliyoruz. Evet arkadaşlar, ilk olarak Karaca Retro 6 litrelik düdüklü tencere var. 240 liradan 150 liraya düşmüş. 30 santim Karaca Dark Silver Biogranit saç tava var. 200 lira. 25 santim Emsan Titan Granit krep tava var arkadaşlar. 70 lira. Hemen arkasından Karaca Yadigar 18 parça 6 kişilik yemek takımı var. Fiyatı da 150 lira. Karaca Mutlu Sonbahar çaydanlık takımı var. Ölçü bilgilerinde porselen demlik 0,90 litre, emaye suluk 1,10 litre belirtilmiş. Fiyatı da 100 lira. Karaca Fin Black cezve seti var arkadaşlar. 3 cezve 1 stand, fiyatı da 60 lira. Evet arkadaşlar, sırada benim favori ürünüm var. Karaca Dark Gold Teapot demlik 900 ml dökme demir, gayet şık, hastasıyız. Siz de favori ürünlerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Bu ürünün fiyatı da 160 lira. Biogranit Black Gold serileri de indirimde. 7 parça tencere seti var bu seride. 18, 22, 26 santim 3 tencere 3 kapak, bir de 26 santim tava 330 lira. Yine Emsan'dan 24 santim perge döküm tava var. 104 lira. Cook Plus'tan yeni enerji tasarruflu kettle çay makinesi var. 1.9 litre su ısıtıcı ve 0.9 litre demlik kapasitesi var. Fiyatı da 230 lira. Karaca Home Felicia pike hediyeli çift kişilik nevresim takımı var arkadaşlar. %100 pamuk. Paket içeriğinde 1 adet nevresim, 1 adet pike, 1 adet yatak çarşafı ve 2 adet de yastık kılıfı var. Fiyatı da 180 lira. Karaca Nostalji 26 parça kahvaltı takımı 200 lira. Oldukça avantajlı bir ürün. Karaca Wavy 60 parça çatal, kaşık, bıçak seti var. Kutulu. 12 kişilik 400 lira. Karaca Forest Biogranit 3 parça set var. 26 santim karnıyarık tencere ve 26 santim tava. Fiyatı da 200 lira. Karaca Venüs orta boy çaydanlık takımı var. Demlik 1 litre, suluk 2 litre. Fiyatı da 140 lira. Karaca Neklus 12 parça 6 kişilik çok şık bir çay seti var arkadaşlar. Fiyatı 160 liradan 80 liraya düşmüş. Yeni ve indirimli bir çay seti daha var. Karaca Loop 12 parça 6 kişilik çay seti 100 lira.
Cook Plus Midi Mix Blender Set var, 200 lira. Karaca Aden Midi çelik tencere seti var. 14 santim ve 16 santim 2 tencere, 2 kapak, bir de sütlük. Fiyatı da 120 lira. Karaca Future Granit tost makinesi indirimde. Fiyatı 250 lira. Karaca Dark Silver Bio Granit Krep Tava 24 santim 130 lira. Karaca Ecoline 10 parça çay keyfi var. 1 adet katlı kurabiyelik, ayaklı pasta servisi, büyük servis kasesi ve 6 adet de pasta tabağı. Fiyatı da 110 lira. Emsan Montana 4 artı 6 litre düdüklü tencere seti de indirimde. Fiyatı 330 lira. Karaca New York 6 kişilik 8 parça pasta takımı var. Set içeriğinde 6 adet pasta tabağı, 1 adet servis tabağı ve 1 adet de spatula var. Malzemesi porselen, fiyatı da 110 lira. Emsan'dan 2 yıl garantili Trend kahve makinesi var. 4-5 fincan kapasiteli, gizli rezistanslı ve paslanmaz çelik taban. Fiyatı da 99 lira. Karaca Alaska 8 parça çelik tencere seti var. 16, 18, 22 ve 24 santim 4 tencere 4 kapak, fiyatı da 330 lira. Karaca Home Nor'da çift kişilik pike ya da koltuk şalı olarak kullanabileceğiniz bir ürün var arkadaşlar. %40 indirimli 60 lira. Cook Plus Daily Mix pembe çubuk el blenderı var, 150 lira. Emsan Titan Granit 30 santim tava 120 lira. Karaca Home ev tekstilinden Levi mavi çift kişilik pike var, 100 lira. Emsan Una granit tava sahan seti var. 20 santim sahan, 26 santim tava, fiyatı da 100 lira. Emsan Smile 26 santim krep tavası var. Renk seçenekleri mevcut, fiyatı 100 lira. 80 santime 150 santim Karaca Home emboss halı var. Renk ve desen seçenekleri mevcut, 70 lira. Yine Emsan'dan Titan Granit üçlü tencere seti var. Set içeriğinde 16, 18, 22 santim 3 tencere 3 kapak var. Fiyatı da 260 lira. Karaca'dan Biogranit Mega Black 9 parça tencere seti var. 3 tencere, 2 sahan, 1 de tava. Fiyatı 400 lira.
Karaca Osaka Power Steel 316 çelik cezve takımı var. 3 cezve 1 stand 120 lira. Karaca Home Diva Amber dekoratif ayaklı kase 40 lira. Karaca Future Bio Diamond tost makinesi 280 lira. Karaca Forest Biogranit 6 parça sahan seti var. 16, 18, 20 santim 3 sahan, fiyatı da 220 lira. Karaca Çelik elektrikli cezve Rose Gold serisinden 130 lira. Karaca 316 çelik Tokyo Power Steel cezve takımı 130 lira. Emsan gri kapaklı inox termos var 1,5 litrelik 100 lira. Emsan hasır 12 parça 6 kişilik çay seti 80 lira. Çok şık bir kahve fincan takımı var. Emsan Moda 6 kişilik kahve fincan takımı, fiyatı 100 lira. Karaca Power 5 parça bıçak seti var. Soyma bıçağı, dilimleme, doğrama, şef bıçağı ve ekmek bıçağı 150 lira. Karaca Vix Dark altılı saklama kabı seti var 40 lira. Karaca 22 santim silikon yuvarlak kek kalıbı 40 lira. 28 santim silikon turta kek kalıbı var 30 lira. Karaca Nod 12 parça 6 kişilik çay seti 80 lira. Karaca Gold Petek üçlü banyo seti 80 lira. Cook Plus Coffee Bean 350 mililitrelik French Press var 50 lira. Emsan Valera 6 kişilik kahve fincan seti 140 lira. Sarah Anderson Edusa çift kişilik yatak örtüsü takımı var arkadaşlar. Renk seçenekleri mevcut. Set içeriğinde yatak örtüsü ve 2 adet yastık kılıfı var. Fiyatı da 280 liradan 140 liraya düşmüş. Karaca Home Asorti dantelli kadın bornozları 80 lira. Karaca Home Pure Soft mavi erkekler için bornoz takımları 100 lira. Karaca Nelia pembe pamuklu çift kişilik nevresim ve yastık seti var arkadaşlar. Fiyatı 100 lira. Set içeriğinde de nevresim ve 2 adet volanlı yastık kılıfı var. 80 santime 150 santim Karaca Home Marok kilim var. Desen ve renk seçenekleri mevcut. Fiyatı 30 lira. Karaca Perfect Beyaz 32 parça 6 kişilik kahvaltı seti var. 2 adet zeytinlik, 4 adet reçellik, tuzluk, biberlik ve ekstra olarak 6 kişilik tabak, fincan. Bu şekilde arkadaşlar, fiyatı da 300 lira.
Sarah Anderson çift kişilik nevresim takımı var. Fiyatı 150 lira. Set içeriğinde de 1 adet nevresim, 1 adet yatak çarşafı, 2 adet de yastık kılıfı var. Karaca Home Wiki çift kişilik yatak örtüsü seti var arkadaşlar. Set içeriğinde yatak örtüsü, 2 adet de volanlı yastık kılıfı var. Ürün içeriği %80 pamuk, %20 polyester. Fiyatı da 200 liradan 100 liraya düşmüş. Karaca'dan dörtlü elektrikli çeyiz seti var. Hatır Hüp kahve makineli Rose Gold serisinden 4 tane ürün var. İçeriğinde 1 adet Karaca çeyiz tost makinesi, 1 adet Karaca Hatırhüp kahve makinesi, 1 adet Pro Midi üçlü blender set ve 1 adet de Karaca çeyiz çay makinesi var. 2293 liradan 1500 liraya düşmüş. Sizlerle birlikte Karaca Home Haziran ayına özel indirimli ürünleri inceledik. Fırsatlardan, kampanyalardan hemen haberdar olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. Hoşçakalın.